Selamlar, bugün üç Mart, ben Gökçe Çalışan. Yine merak edilen soruların en başında Bitcoin yine neden düşüyor oldu. Düne baktığınız zaman A B D hisse senedi tarafları her ne kadar karışık bir seyir izlemiş olsa da günü pozitifte kapatmayı başarabildiler. Ama Bitcoin ve kripto paralara baktığınızda majörlerde yüzde beşlik düşüşler gördük ki Bitcoin'deki bu düşüş yirmi iki milyar dolarlık bir piyasa büyüklüğünde silmiş oldu. Ethereum'da da keza yine yüzde beşe yakın bir düşüşle dokuz milyar dolarlık piyasa büyüklüğü azaldığını gördük. Evet, bu olayın arkasında kim var? Bu sefer başrolde Silvergate Capital var. Önemli majör kripto bankalarından bir tanesi A B D, Kaliforniya'da kurulu olan bu, e, şirketin K on isimli raporlarını teslim etmesi için gereken süreyi aşıyor ve iki hafta daha ek bir süreye ihtiyacı var. Yani iflasın eşiğinde ve akıllardaki soru, bu banka, e, iflası olacak mı? Olursa da hangi şirketlere bulaşacak? En çok tartışılan şeyler arasında. Yine biz bunu zaten çok fazla yaşadık. Three Arrows Capital'la başlayan bu süreçte F T X'in düşüşü, arada, e, Luna'nın, e, ekosisteminin batışı gibi birçok şey yaşadık ve birçok şirketin finansal durumları sallantıda ve kripto paralardaki bu büyük düşüş de, bu likidite çıkışı da faydalı olmadı. Şimdi Silvergate'in durumuna bakalım, hangi tarafları etkileyebilir? Biraz da ondan bahsedelim isterseniz. E, Uzman Coin'de de bununla ilgili bir haber çıktı ve fiyat yirmi iki bin iki yüz dolarlara kadar geri çekildi. En son on beş Şubat'ta görmüş olduğu fiyat seviyeleriydi. Ve Silvergate ile ilgili olan bu haber akışı, e, bunda çok etkili oldu. Silvergate kim diye bakacak olursak A B D'deki önemli fiat on-ramp servislerinden bir tanesi. Yani fiat para biriminden kriptoya geçiş yapmanızı sağlayan majör oyunculardan bir tanesi. Girdiğinizde ana sayfasında zaten kripto paraların ve dijital paraların öneminin farkında olduklarını ve bununla ilgili erken girişimlerden bir tanesi olduklarını söylüyorlar. Hemen aşağı indiğinizde burada farklı kurumların, e, Silvergate ile ilgili yorumları var. C N B C'nin yorumu dijital varlık piyasasının büyümesi için önemli olduğundan bahsediyor. Şu anda da maalesef ters etki yaratan bir oyuncu olarak karşımıza çıkıyor. Wall Street Journal'da, The Information'da da çıkan bazı başlıklar var. Çok önemli bir karakterdi. Aynı zamanda da geçmişine de baktığınız zaman Silvergate ismini bu ara çok duyduk. Çünkü hem Binance'in A B D'deki iştirakinden, e, market maker'ı Merit'e gönderdiği bir para iddiası vardı. Reuters'ta çıkan bir haberde. Bunu da Silvergate aracılığıyla yaptığı çıkmıştı. Bir de aynı zamanda da Geçtiğimiz günlerde F T X'in dolandırıcılıkla ilgili geçirdiği bu sorgulamalar sırasında da ismi geçen bir bankaydı. Herhangi bir suçluluk değil ama F T X ve Alameda Research'ın Silvergate'in hesaplarını kullandığına dair bir, e, soruşturmaya da konu olmuştu ve bununla beraber de hisse senetlerinde ciddi düşüşler yaşandı. Şimdi de yapması gereken bir iş vardı. Bir raporu, e, vaktinde teslim etmesi gerekiyordu. K on isimli. Bu rapor mali olarak bir şirketin ne kadar sağlıklı olduğunu bize gösteriyor ve A B D'nin S P K'sı S E C'ye verilen bir rapor ve bu raporu vaktinde yetiştiremeyeceğini ve iki hafta daha ek süreye ihtiyacı olduğunu söyledi. Ve bununla beraber de operasyonlarının devam ettirip ettiremeyeceğine dair endişeleri olduğunu da açıklamış oldu. Bu da yine bir domino etkisi yaratabilir korkusuyla kripto paralarda satışları getirdi diyebiliriz. Bu süreçte de bu bulaşıcılık etkisi nedeniyle de diğer firmalara da in-, daha çekimser yaklaşılan bir sürece de girdiğimizi söyleyebiliriz. Ama düne baktığınızda birçok tarafın Silvergate ile ilgili bir mali riskinin olmadığına dair açıklamalar yaptığını gördük. Circle, e, Paxos, ek olarak diğer büyük borsalar Coinbase gibi, e, MicroStrategy gibi de şirketlerinde belli başlı açıklamalar yaptığı bir süreç yaşadık dün. Circle U S D C'nin ihraççısı, aynı zamanda da burada da görüyorsunuz, e, Paolo'nun da atmış olduğu tweetle ilgili de Tether'in de herhangi bir maddi riskinin olmadığına dair Silvergate ile ilgili açıklamalar peş peşe atılmış oldu. Umarım bunlar doğrudur çünkü eğer burada bir risk varsa bu domino etkisiyle diğer taraflara da yayılacaktır ve kriptodaki düşüş de derinleşebilir eğer ki Silvergate'in farklı ayaklarda etkileri olduğunu önümüzdeki süreçte duyarsak. Diğer bir taraftan da Silvergate'le beraber evet all time low'unu yaptı. Tarihinin en düşük seviyelerine doğru inen bir fiyatlama yaptı. Ama aslında burada farklı açıdan da bakmak istiyorum ben bugün. Çünkü all time low yapan tek, e, hisse senedi o değildi. Aynı zamanda da Credit Suisse de vardı. Şimdi şuraya bakacak olursak Silvergate'in fiyatlaması zaten kötü gidiyor. Hem bu Binance ile ilgili konunun etkisi çok olmasa da bu F T X soruşturmalarıyla beraber yüzde otuzlarda bir düşüş yaşandı. Sonra bu mali durumuyla ilgili raporları sunamaması nedeniyle de bir yüzde ellilik düşüş yaşadı ve en yüksek değerinden yüzde doksan beş düşük bir fiyatlamaya sahip şu anda. Diğer bir taraftan da Credit Suisse'e bakacak olursak bu grafik yıllık bir grafik. Onun dikkatinizi çekmek isterim. doksan beş yılından beri New York Stock Exchange'de listeleniyor. O yüzden onu görebiliyorsunuz ve doksan beşteki seviyesinin onda biri bir fiyatlamada şu anda otuz iki yılın en düşük seviyesinde bir Credit Suisse var. Çünkü Mevduat oranlarını arttırması gerekti iflasının önüne geçebilmesi için ve kimse Credit Suisse'ten konuşmuyorken herkes Silvergate'ten konuşuyor şu anda. Burada hani geleneksel finans tarafında da benzeri olaylar yaşayabiliyoruz. Burada da Credit Suisse gibi büyük oyuncuların bir şekilde iflasa doğru sürüklenebildikleri bir süreçte var. Evet, son dönemde Credit Suisse hakkında çok fazla şey duymadık. Hem bu haber biraz eskidi ama bulaşıcılık varsa bu geleneksel finansta da var ve burada da bu tip haberler çıkabiliyor. Bulaşıcılık etkisi yaratılabiliyor. Kripto fazla şu anda suçlanıyor olsa da diğer alanlarda da gelenekselde de gördüğümüz süreçler olduğundan bahsetmemiz yanlış olmaz. Evet, şimdi diğer bir taraftan da A B D tarafında regülasyonlar çok sıcak gidiyor. Hem şu anda baktığınız zaman yapılması istenilen şeylerin başında bankalarla kripto kurumları arasındaki bu para akışını el koymak istiyorlar, durdurmak istiyorlar ve bankaların, e, maddi riskini kriptolara bağlı olan azaltmak istiyorlar ve F D I C bununla ilgili bayağı bir çalışıyor. Yani burada ekosistemin finansal tarafta da büyümesi biraz daha zorlaşacak gibi. Diğer bir taraftan da haberleri görmüşsünüzdür. Binance'ten dolar çekmek zor. Çünkü Binance dolar çektirmek için hizmet verebilecek bir bankayı bulmakta zorlanıyor. Bu yüzden de askıya aldılar. Benzeri haber Kraken'den de geldi. Onlar da başka bir bankayla çalışıyorlardı ve onların da bundan sonraki süreçte bireysel yatırımcılar için dolarla ilgili işlem yapmalarını askıya aldıkları bir sürece doğru gidiyoruz on beş Mart itibariyle beraber. Yani A B D'de regülatörler bu doların, A B D dolarının, e, kripto para ekosistemine akışını engellemek için bazı uygulamalar yapıyorlar ve tarafları da bu bankaları da korkutuyorlar ama diğer bir taraftan da bir doğunun bir batının yükseldiği bir süreç yaşıyoruz biz kripto paralarda. Şimdi de Çin tarafı kripto paralara daha, e, yumuşak yaklaşmaya başladı. Hong Kong haberini biliyorsunuz. bir Haziran'dan itibaren Hong Kong'da kripto para işlemleri yasal hale gelecek küçük yatırımcılar için ve bir Haziran sonrasında da bu taraftan da Asya'dan da likidite girişi olacağından bahsedebiliriz. Hong Kong olması kritik çünkü Hong Kong Çin'in pilot uygulamalarını ilk olarak gerçekleştirdiği ülke. Bu yüzden de Hong Kong'da başarılı olan uygulamalarını Çin'e de getiriyor. Bu yüzden de bir Haziran sonrasında hem Hong Kong'da başlayacak hem de önümüzdeki süreçte Çin'in kripto paralara geri dönüşü gerçekleşebilir. Bu süreçte de şu haritayı da sizinle paylaşmak istedim. Bu şu anda dünya genelinde ülkelerin para politikalarını gösteriyor. Kırmızıyla gördükleriniz sıkılaşanlar, maviyle gördükleriniz ise genişleyici para politikaları. Yani likiditenin daha bol olduğu taraflar. Şu anda batı tarafı faiz arttırıp enflasyonla mücadele ediyorken Doğu tarafı, Asya'daki ülkelerse tam tersine likiditeyi arttırır bir vaziyetteler. Yani buradaki likidite bolluğu ve aynı zamanda da Hong Kong aracılığıyla da Çin'in kripto paralara gelmesi bizim için gerekli olan likiditeyi sağlayabilecek unsur olabilir. Yani S E C'nin kripto paralara karşı bu sert duruşu buradaki ekseni doğuya doğru kaydırabilir gibi görünüyor önümüzdeki süreçte. Evet, şimdi önümüzdeki süreçte Silvergate Capital'ı ve onunla ilintili olan diğer kurumların açıklamalarını ve iflas durumlarını takip edeceğiz ve bunun etkisiyle bu düşüşün yaşandığı aşikar görünüyor. Ama yine de şu anda kripto paralarda bu seviyenin tutulmuş olması güzel. Takip ettiğimiz seviyeler yirmi iki bin sekiz yüzün geri alınıp alınamayacağı olacak. Alt tarafta da destek olarak yirmi bir bin dört yüz dolar, e, bizleri bekliyor önümüzdeki dönemdeki fiyat hareketleri açısından. Evet, iyi hafta sonları dilerim. Pazartesi görüşmek üzere.